Yavaşca ailesine, siz kıymetli sanatseverlerin ve Yavaşca dostlarının başı sağ olsun diyorum. Öncelikle yeni doldurulamaz bir insan hazinesine veda etmenin derin üzüntüsü içinde değerli hocamıza Allah'tan rahmet, sizlere, sanat camiamıza ve milletimize başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Tıp elbette çok farklı bir saha ve oradaki hizmetleri, yayınları, makaleleri, kurucu olarak aldığı sorumluluklar ve yetiştirdiği hekimlerle hocamızın hayatı başlı başına bir hayranlık vesilesidir. Bu gerçek mesai arkadaşlarının ve öğrencilerinin şahsında en güzel şekilde yaşamaya devam etmektedir. Ancak Alaeddin Yavaşca birden fazla zirvesi olan ulu bir dağ gibiydi. Şüphesiz hayatı boyunca Türk musikisi vesilesiyle en zarif, en zengin ve özgün şekilde yükselttiği zirve sanat olmuştur. Sanat, ruha ve onun duygu dediğimiz dışa vurumlarına hitap etme ilmidir. Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca tıp sahasındaki uzmanlığı kadar insanlığın hayatına sanat alanındaki ilmiyle de dokunmayı başarmış, derin bir iz ve etki bırakmıştı. İstisnai şahsiyet kavramının içini bütünüyle dolduran çok önemli bir insandı hocamız. Anlatmak gerçekten çok güç. Eski zaman alimlerinin son örneklerinden biriydi demek sanırım bu anlamda en doğru ifade şekli olacak. Birden fazla alanda ve o alanların getirdiği vazifelerle ortaya koyduğu ilmi ve sanatsal eserlerle yetiştirdiği insanlarla Alaeddin Yavaşca ismi üzerine çokça konuşulması, anlaşılması, araştırılması ve daima faydalanılması gereken engin bir kaynağı ifade eder olmuştur. Sanatçı Alaeddin Yavaşca besteci, icracı, araştırmacı, bilimsel bir kalem ve eğitmen oldu. Bugün Türk musikisi dendiğinde eğitim kurumlarından basılı kaynaklara, özgün eserlerden bu sahaya hizmet etmekte olan birbirinden kıymetli sanatçılara kadar seste, sözde, kişide nereye bakarsanız bakın hocamızın ismini, izini ve etkisini görmemiz mümkün.
Bu öyle büyük bir miras ki kelimelere dökmekle değil, yaşamakla ve yaşatmakla ancak idrak edilebilir. Biz bu anlamda şu anda içinde bulunduğumuz salonun karşısında bir müzik platformumuz var biliyorsunuz. Onun için de Alaeddin Yavaşca hocamıza da bir köşe ayırdık. Onun anısını yaşatmak için. Vakit bulursanız orayı da ziyaret etmenizi, onunla ilgili köşeyi de görmenizi rica ediyorum sizden. Tabii bakanlık olarak bizim görevimizde öte onun anısını yaşatmak, ismini yaşatmak vefa borcumuz. Sadece Kilis'teki evinin restorasyonuyla sınırlı kalmayacak. Ayten ablayla birlikte zaten daha önce de buluştuk, konuştuk. İsmini farklı farklı nerelere verebiliriz? Daha sonra yeni nesillere ismini nasıl yaşatabiliriz, aktarabiliriz? Onunla ilgili ortak bir çalışmamız da tekrar olacak. Milletimiz öz kültürüne nice değerler kazandırmış, duygularına tercüman olmuş, eserleriyle anılarına ortaklık etmiş Alaeddin Yavaşca'yı yaşatmaya ve gelecek kuşaklara aktarmayı sürecektir. Ben bundan hiçbir şüphem yok. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyorum.
Bugün itibariyle misafirliğini Profesör Doktor Alaeddin Yavaşca hocamız tamamladı. Ve asıl yurdu olan, sonsuz hayat olan ahiret hayatına doğru bir yolculuğa çıktı. Rabbim yolculuğunu hayırlı ve mübarek eylesin.
Alo. Ben kağıdı çıkarttım. Sen adresini söyle. Adını söyle adını. Posta.